Bil Bilebilirsene hoş geldin. Bu videoda emojilerden kelime bulma oyunu oynayacağız. Bakalım kaç tanesini doğru tahmin edebileceksin. Cevaplarını yorumlara yazmayı unutma. İlk kelimemiz için deniz ve kız emojileri var. Bu size neyi çağrıştırdı? Evet, doğru, deniz kızı. İşte ikinci gizli kelimemiz. Bu bir diş fırçası. Üçüncü kelime için biraz düşünelim. Sevimli bir köpek balığı. Bakalım bunu kim bilebilecek? Güzel bir ayçiçeği. Bu soruya kadar kim doğru bilebildi? Yorumlara yazın. Göktaşı. Düşünelim ve doğru cevabı yorumlara yazalım. Deniz yıldızı. İşte sıradaki emojilerimiz. Bal arısı. Emojileri kolay bulabiliyor musunuz? Tatlı bir dağ keçisi. Haydi sıradaki soru gelsin. Kum saati. Bu soru biraz zor sanki. Siz ne düşünüyorsunuz? Buzdağı. Bildiniz mi? Durmak yok, hadi bakalım. Sıcaklardan gözlerimizi korur. Güneş gözlüğü. Hepsini bilenler kimler? Yumuşacık kuş tüyü. Sıradaki soru gelsin mi? Taş köprü. Zor bir soru geliyor. Kim bilecek?
Deniz atı. Bu soruyu da bilirsen vay canına. Yılan balığı mı? O da ne? Sıradaki sorumuz geliyor. Buz gibi buzdolabı. Haydi devam edelim. El çantası. Hepsini bilelim, dikkatli inceleyelim. Soğuk baklava. Çok iyi gidiyorsunuz arkadaşlar. Sıcacık çikolata nefis. Gittikçe zorlaşıyor. Nefis beyaz peynir. Hepsini doğru bilelim, dikkatlice inceleyelim. Yeşil çay. Haydi bakalım kim bilecek? Ekşi yüz. Vay canına, harika gidiyorsun. Fırında leziz tavuk. Kim sever? Bütün cevaplarınızı yorumlara yazın bakalım. El arabası. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yeni içerikler için bildirimleri açın ve yorumlarda fikirlerinizi paylaşın.